Şimdi öncelikle her gittiğin yere kendi bilincini yansıtıyorsun. Kendi esmalarını yansıtıyorsun. Dolayısıyla oradaki insanlara söylediklerinden etkileniyorsan dışarıdan etkileniyorsun demektir. Dışarıdan etkilenmemek için burada ne demiştik? Kişilerin söylediklerine değil, ondan dinliyorum. Ben kendime ne söylüyorum diye dinliyorum diye bak. Ve yine her zamanki gibi tesbih örneğini vereceğim. Ne yapmıştık? Tesbihin bir tane tanesi diğer taneleri ayrı görmesin. Bu taneler tesbihi oluşturuyordu. Bizim suretlerimiz, bizim sıfatlarımızda Allah'ın sıfatları ve Allah'ı oluşturuyor dedik. Demek ki ondan ayrı değiliz. Bunun bir tane eksik olması, bu tesbihin eksik olması ve tesbih olmuyor o zaman. Zaten tesbih diyemiyoruz çünkü belirli bir sayı ihtiyacı var tesbih dememiz için. Şimdi burada alınıyorum. Neden alınıyorum? Kim alınıyor üzerine? Şimdi ben rengarengim. Her suretten farklı oynuyorum. İyi de oynuyorum, güzeli de oynuyorum, çirkini de oynuyorum, alınganı da oynuyorum, kırılganı da oynuyorum. Ben hepsini oynuyorum. Hepsini oynuyorum. O zaman niye bunlardan sadece bir tanesi zannında oluyorum da ben alınganım diye üzerime bu kıyafeti, alınganlık kıyafetini giyiyorum? Demek ki orada beni etkileyen bir şey var. Şimdi bu duygunun açığa çıkmasına bakmak lazım. Alınganlık varsa alınganlığını da kabul et. Ben sana üzerine ört demiyorum. Evet, alındım. Neden alındım? Şu kişinin söylemesinden alındım. Peki başka kişi söyleseydi yine alınacak mıydın? Yoksa sadece o kişi söyledi diye mi alındın? Ya da başka insanların arasında söylediği için mi alındın? Sana tek söyleseydi bu kadar alınmaz mıydın? Kendini mi yapan zannediyorsun da alınıyorsun? Senden yapan var. Sen neden alındın? Yanlış mı yaptın? Hata mı yaptın? Rezil mi oldun? Bilmem ne mi oldun? İşte hepsini sana göstermek için böyle bir kendine oyun çiziyorsun. Şimdi gruptan bahsettiğin için söyleyeyim. Şimdi Telegram grupları, WhatsApp grupları neyse ne. Şimdi bütün grupların içerisinde o gruptaki bütün suretler, sıfatlar zaten teke ait. O grupta yazılan her şey zaten teke ait. O grup dediğin bütün her şey aynı. Bu grup dersen bu tesbihe, gruptaki her kişiye de tesbihin taneleri diyebilirsin.
Demek ki hepsi Allah'tan. Demek ki ben bu tesbihi oynatınca bütün bu taneleri farklı farklı hareket ediyor. Farklı sesler çıkartıyor. Farklı şeyler yapıyor. Farklı görünüyor. Grupta da aynı öyle. Farklı görünüyoruz, farklı sıfatlar var, farklı fiillerimiz var ama hepsi tekin. Çünkü grupta böyle bir hareketlilik oluyor, tesbihte böyle bir hareketlilik oluyor. Ve size nasıl anlatmıştım? Ben Senem olarak şu an kol kaslarımı kasıyorum. Ben bu kol kaslarımı kastığımı şimdi içerideki kas olduğumu düşüneyim. Kendimi kas zannettiğimde diyorum ki, aa ne kadar çok çalışıyorum. Ama bu taraftaki kas çalışmıyorsa ne kadar tembelsin, biz burada çalışalım sen çalışmıyorsun diye buna laf söylüyorum. Kendimi kas zannettiğimde. Aslında bu kası çalıştıran kimdi? Senem'di. Demek ki bu Senem'in fiili. Ama bunun içinden baktığın zaman kas ben yapıyorum, ben çalışıyorum, diğeri çalışmıyor diye ayrım yapıyor. Yani biz bütün olarak bakmıyoruz. Burada ayrım yapıyoruz oluyor. İşte sen burada bütün her şeyi de yine Allah'ı tek bir vahdeti vücut olarak düşünürsen hareketi yapanın o olduğunu ve bunların senin karşına boşu boşuna çıkmadığını. Neden? Çünkü bu kasın kendi başına olmadığını, sen yapanın da sen olmadığını, bunun da yapanının sen olmadığını ya da yapmayanın sen olmadığını, hepsinin tek bir yerden geldiğini bilmelisin. İşte gruplarda yazılanlar, çizilenler, şunlar, bunlar herhangi bir durumda, dışarıda iş yerinde, ne bileyim okuldaysan, öğretmensen okullarda, herhangi bir yere gittin orada, neredeysen, nerede bulunuyorsan, orada ne oluyorsa olsun, hepsi senin hayrına oluyor. Çünkü bütün suretlerde sen başka bir surete bürünüp kendine, kendinden izlediğin, şu an odaklandığın bedene bunu duyurup gösterip o fiilin açığa çıkması için bunu yapıyorsun. Daha önceden alışmış olan bu nefs programının, beyin sisteminin kaydettiği, işte güzel çirkin diye direkt tanımlara göre hareket ettiği, otomatik karar verdiği programı sana göstermek için diğer suretlerini alıyorsun, önüne getiriyorsun ve onlardan bir hareketi yapıp o programı sana göstermesini istiyorsun ki kendinin o program olmadığını fark etmek için. Aslında olay bu. Yani neymiş? Bu programı göreceksin ki o program olmadığını farkına varacaksın. Demek ki ne yapıyorum ben? Hangi bedene odaklandıysam, mesela Senem bedenine odaklıyım şu an. Senem'den konuşuyorum. Senem'den odaklıyım. Senem'in karşısına başka suretlerden yine ben çıkıyorum. Ve o hareketleri de ben Senem'in yanında yaptırıyorum, yapıyorum. Ve Senem'den tepki veriyorum veya vermiyorum. Senem'den duygu açığa çıkıyor veya çıkmıyor.
Ama bunların hiçbiri boşu boşuna değil. Hepsinin bir nedeni var. Ve bazen de eskiden Senem'in vermiş olduğu tepkiyi şu an yine başka karakterlerle ya da aynı karakterlerle farklı bir mekanda, farklı bir zamanda aynı şey yapılsa bile o duyguya cevabı farklı olduğunu görüyorum. Farklı baktığımı görüyorum. Senem'den farklı baktığımı, farklı tepki verdiğimi veya tepki vermediğimi görüyorum. Yani dikiz aynasına bakıp o aradaki farkı dikiz aynasından bakarak nasıl olduğunu kendimi ne yapıyorum? Kendim derken burada Senem'i burada fark edip buradaki Senem'in gidişatını görebiliyorum ve bu bana özgüven sağlıyor. Neden özgüven sağlıyor? Çünkü eskiden burada başaramadığım şeyi ya da yanlış yaptığımı düşündüğüm şeyi şimdi yapabildiğimi görüyorum. Kendime güvenim geliyor. Algısal olarak ne kadar değiştiğimi, bilincimin ne kadar sıçradığını görebiliyorum. Ve bu da bana ne yapıyor? Demek ki ben yerimde durmuyormuşum. Demek ki her şey aynı değilmiş. Ben değişmişim. Artık daha önce tepki vermediğim, hayır diyemediğim noktada şu an hayır diyebiliyorum, tepki verebiliyorum. Eskiden kendimdeki hakkı görmüyordum, eziktim. Ama şu an artık kendimdeki hakkı görüp ben buna cevap verebiliyorum. Bu noktaya gelmişim diyerek bu bana bir özgüven kazandırıyor. Bunu görüyorum. İşte geçmiş dediğin şeye sadece bunun için arada bakmak lazım. Yoksa Hasan bana bunu söyledi, Ahmet bana şunu yaptı, Ayşe benim arkamdan bunu konuşmuştu, şöyleydi böyleydi diye değil. Ben kendi algımı fark edebilmek için bakmalıyım. Neydim, nereye geldim? Daha önce yapamadığım şeyleri artık yapabiliyorum diye kendini arada check etmek gibi bir şey.